Pardon, Tac Mahal'deki şey maxi dürüm 6 liraydı. Burada 8 diyor, maxi dediğinin şeyinde 8 yazıyor. Kebap. Tac Mahal dediği Hindularınki. Yani döner sonuçta. Büyük boy verecek. 6 liraydı. En iyisi Hindistanlıların yeriymiş. Gitseymişiz vallahi. Sonuçta Hindu yemeklerini de daha önce yemiştim. Gayet de leziz, baharatları falan güzeldi. Yani Bolonya'da gittik de o Ostro'yu bulduk yedik falan yapmayın. Benden size imam ben yapıyorum, imamın yaptığını yapmayın hikayesi, dediğini yapın. Kazık yemeyin yani. Zaten kazık bir şehir. Bu arada katedral dediği şeyi bulduk mu? Katedral civarında diye oraya bakıyordum. Burada da heykel var. Buraya gelmişiz.